Selamünaleyküm sevgili dostlar. Efendim, Atatürk ilkeleri denilen ve CHP'nin altı okunda toplanan o prensipleri anlatmaya devam ediyorduk. Cumhuriyetçilik ilkesini anlattık ve CHP'nin ikinci oku olan milliyetçilik ilkesi içerisinde Türk dilini tahrif eden dil devrimi, Türk İslam harflerini tahrif eden 1000 yıllık Türk İslam harflerini yok eden harf devrimi ve bugün de Türk Tarih Kurumu'nun kurulması olan, tarihi yok etmek olan tarih devrimini anlatacağız. Bir milleti yok etmek için arkadaşlar biliyorsunuz emperyalistler ne yaparlar? Dinini, dilini ve tarihini yok ederler. Kemal Paşa'nın ve onun bizim prensiplerimiz gökten indiği söylenen saçmalıklar değil, CHP'nin programıdır dediğini ve CHP programında toplandığını, bugün CHP'nin de Türkiye ile ne gibi ilgisi olduğunu hep, hep beraber görüyorsunuz. Her meselede bir Suriye meselesi ki Türkiye'nin hayati konusudur. Ne yapmıştır? Amerika'dan önce, Rusya'dan önce, İsrail'den önce CHP karşı çıkmıştır. Ve CHP'li birçok milletvekili eğer Suriye ile savaş olursa biz Türkiye'nin değil Suriye'nin yanında yer alırız dedi mi? Hepiniz basından takip ettiniz. Aynı şekilde Türkiye'yi İskenderun Körfezi'ne, Antalya Körfezi'ne hapsetmekte oldukları bir sırada Türkiye'nin mükemmel bir dış politikayla Libya ile yapmış olduğu anlaşma muacehesinde 280 bin kilometre karelik Akdeniz'de bir yer kazandığını, mavi vatan kazanmasını tahammül edemeyen CHP ne yapmıştır? Yine ebedi ve ezeli düşmanlarımızın yanında yer almıştır. İşte bu CHP ve kurucusu Kemal Paşa tarih hakkında, bizim Türk tarihimiz hakkında ne demiş? Diyor ki Kemal Paşa, Osmanlı tarihinde bütün amali saltanat padişahların, sultanlarının kendi niyetleridir. Yani her şeyi sultanlar yönetir. Dolayısıyla memleketin menfaati, hani Osman Gazi Hazretleri'nin bizim davamız kuru bir cihangirlik davası değil, ilahi kelimetullah'tır gibi düsturları, niyetleri nizam-ı alem davasını yok sayıyor. Bunların içerisinde Kemal Paşa 4 tane padişahın üzerinde duruyor. Buna da yükselme devri padişahları diyorlar ya. Öteki padişahları zaten çöp atıyor. Fatih, İstanbul'u fethettikten sonra Roma'nın da sultanı olduğunu, Roma kralı olduğunu bizatihi kendi hevesleri doğrultusunda kabul etti diyor. Yavuz bütün Müslümanların sultanı olmak istediğini söylüyor. Kanuni de Akdeniz'i bir Türk gölü haline getirerek ne yapıyor? Burada kendi nefsinin arzularına göre hareket ediyor diyor. Bütün sultanlar kendi arzularını tatmin etmek için bu faaliyetleri yürüttüler diyor. Ve yine Kemal Paşa, Türk milleti diyar diyar dolaştırıldı diyor. Türk milleti diyar diyar dolaştırılmış. Fatihler, fetihler, asli unsurları Türk milleti ne yaptı? 7 diyarda dolaştırıldı. Sırplar, Macarlar, Bulgarlar, Rumlar ekonomik olarak gelişirken Türk milleti fakir bırakıldı diyor. Fatihler peşinde serserilik yaptı Türkler diyor. Yani bir noktada ne diyordu? Hep Türk milletini övüyordu. Kendisinin efendim Türk milletini bir taraftan öven şeylerin yanında fatihler peşinde koşan bir serseriler güruhu olarak tanımlıyor. Yabancılara imtiyazlar tanırken Türkler çalışmamışlar ve tembel kalmışlar. Bundan dolayı da fakir kalmışlar diyor. Tabi bunları yaparken de Kemal Paşa sevgili dostlar ne diyor? Türklerin İslamiyet'i anlamadığı halde işte ne diyordu Kazım Karabekir'e? Kur'an'ı Türkçe'ye çevireceğiz. Niye? Türkler İslam'ı anlamadıkları halde sanki onu bir şey zannediyorlar. Tabi onu yaparken de bir taraftan ne yapıyorlardı? Efendim meclise, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne efendim çeşitli kanun teklifleri sunuyorlardı. Bunların içerisinde Kemal Paşa'nın nutkunun da Kur'an-ı Kerim'e yerleştirilmesini, Kur'an-ı Kerim'in değiştirilmesini bizzat ne yapıyorlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyorlardı. Ve Kemal Paşa'ya göre İslamiyet neydi? Muhammed kendisinin bulduğu ve doğruluğuna inandığı dine İslam dini deniyor. Yani Allahu Teala tarafından Cebrail Aleyhisselam kanalıyla vahiy ile gönderildiğine inanmıyor. Onu kendisinin bulduğunu söylüyordu. Mekke'de müşriklik muhitinde efendim düşünerek kendi bulduğu dine İslamiyet deniliyordu. Kemalizm kitabında da Kemalizm bütün bunların üzerinde yaşamak dinidir diyor.
Kemalizm bütün bunlar üzerinde, yani İslamiyet'in de üzerinde <coughs> bir yaşamak dinidir diyor sevgili dostlar. Efendim, CHP'nin Türk tarihi hakkındaki düşüncelerini geçen gün Tele1'de Profesör Emre Kongar ve Merdan Yanardağ aslında çok güzel bir şekilde deşifre etmiş oldu. <coughs> Belki izleyenleriniz olmuştur. Tabi orada Abdülhamit Han için aşağılık diktatör diyor. Aşağılık diktatör diye bir tabir kullandılar. Ve Abdülhamit Han'a yapılan bu hakareti <coughs> Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Kemal Paşa'nın da bu diktatöre, aşağılık diktatöre bir reaksiyon olarak Cumhuriyeti kurduğunu ifade etmişlerdi. Tarihsel ve sosyolojik bakımdan Atatürk devrimleri yarım yarım kalmıştı. Bu yarım kalan devrimler tamamlanamadığı için devrimciler, yani Kemalistler, yani CHP'liler kendi mezar kazıcılarına mahkum oldu diyor. Yani onlara göre ne yaptılar? İşte Kemalist devrimler sırasında Doktor Rıza Nur'un ifadesiyle 500 binden fazla Müslüman Türk'ü öldürmediler mi? Onlara göre demek ki Müslüman Türklerin tamamını mı öldürmek gerekiyordu? 28 Şubat sürecinde Çevik Bir ne demişti? Türkiye'nin nüfusu 70 milyon. Gerekirse bir 10 milyon insan ölse ne olur dememiş miydi dostlarım? Demek ki bunların bu Profesör Emre Kongar ve Merdan Yanardağ'ın ifadesiyle yok edilmesi gerektiğine inanıyorlardı. Yine aynı şekilde CHP ve Kemal Paşa, malum Kemal Paşa'nın Sultan Abdülhamit Han döneminde bizim bildiğimiz bir defa tutuklandı gençliğinde. O da Sultan Abdülhamit Han'a suikast tertip ettiği için, devleti yıkmaya teşebbüs ettiği için ve Abdülhamit Han'ın aşırı merhameti nedeniyle 2 aylık tutukluktan sonra efendim serbest bırakılmıştı. Ama CHP penceresinden 4 defa tutuklandığını söylüyor. 4 defa tutuklandığını söylüyor. Ve Mithat Paşa'nın da <clears throat> Taif'e sürgün edildiğini ifade ederek CHP'nin, dolayısıyla Kemal Paşa'nın Osmanlı tarihine ve Osmanlı tarihinin en mümtaz şahsiyetlerinden birisi olan Sultan Abdülhamit Han'a bakış açısını ortaya koymuş oluyor.
Tabii Kemal Paşa niye tutuklanmıştı? Bugün hükümet ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 40 seneden beri ne yapıyor? PKK ile mücadele ediyor. Niye mücadele ediyor PKK ile? Çünkü devleti yıkmak istiyor. Devlete hakim olmak istiyor. Bölmek istiyor. Kemal Paşa da o zaman ne yapıyordu? Osmanlı Devleti'ni yıkmak istiyordu. Sultan Abdülhamit Han'ı tahttan indirmek istiyordu. Devleti ele geçirmek istiyordu. Şimdi soruyorum sizlere dostlarım. Dünyada hangi devlet, hangi millet kendi devletini yıkmak isteyen bir kişiye karşı müsamahakar davranır? Eğer Kemal Paşa bugün Türkiye Cumhuriyeti Kanunları muhacesinde devleti ele geçirmeye çalışsaydı, işte FETÖ'cüleri görüyoruz. Hepsi ne yaptılar? İdam cezası olmadığı için müebbet hapis cezasına çarptırılmadılar mı? O zaman Abdülhamit Han burada diktatör mü olmuş oluyor? Abdülhamit Han'ın Kemal Paşa'yı müebbet hapse çarptırması veya idam etmesi gerekirken onu affetmesi onun diktatör olduğunu mu gösteriyor? Ve Abdülhamit Han'a dünyadaki bütün sömürgecilere hizmet ettiğini ve 8.000 tane tapusunun olduğunu, bankalarda da 250 milyon parası olduğunu söylüyor. CHP'nin bakış açısı bu. Peki Abdülhamit Han'ın o tapular kimindi? Abdülhamit Han ne yaptı? Yahudilerin Filistin'de bir Yahudi devleti, Siyonist devlet kuracaklarını anlayınca ne yaptı? Oradaki yerleri Memaliki Şahane kendi üzerine aldı ki Yahudilerden korumak için, kurtarmak için. Nitekim tahttan indirildikten sonra o günkü Kemal Paşa ve arkadaşlarının ve İttihatçıların Sultan Abdülhamit Han'ın çok zengin olduğunu, çok parasının olduğunu ifade ediyorlardı ama hiçbir şey bulabildiler mi? Bulamadılar. Evet, Abdülhamit Han ticaret yapmıştı, para kazanmıştı, çok para kazanmıştı ama o parayı aslında ne için harcamıştı? Milleti için ve devleti için harcamıştı. Hiçbir şey bulamadılar ama ne yapıyorlar? Söz olarak, iftira olarak Abdülhamit Han'a çok zengin olduğunu ifade etmeye devam ediyorlar. Abdülhamit devrinde 1 milyon 592 bin kilometre karelik toprak kaybının olduğunu söylüyorlar. Şimdi bunu söylerken de bir taraftan işte parlamenter rejimi bugün de istemiyorlar mı? Aslında parlamenter rejimi istemelerinin sebebi neydi? Sultan Abdülhamit Han tahta geçtiği zaman ne yapmıştı? Mithat Paşa sadrazam olup birinci meşrutiyeti ilan etmişlerdi. Ve oradaki mecliste de milletvekillerinin büyük bir çoğunluğu neydi? Gayrimüslimdi. Ve Osmanlı milletvekillerini düşünün ki Osmanlı Devleti'ni yok etmek üzerine çalışıyor. Ve tamamen Abdülhamit Han'ın Arzusunun hilafına olarak 93 Harbi'ni ilan etmişlerdi ve 93 Harbi'nde bizatihi Mustafa Reşit Yahudisi'nin <clears throat> Osmanlı'ya getirmiş olduğu Mehmet Ali Paşa'yı sadrazam yapmışlar. Yahudi Mehmet Ali Paşa'yı. Mehmet Ali Paşa da ne yapmıştı? Ta Ayastefanos'a kadar, Yeşilköy'e kadar bir kurşun sıkmadan kaçmış ve o toprakları kaybetmişti. Şimdi o toprakların kaybının sebebi Sultan Abdülhamit Han mıdır? Veya orada Abdülaziz Han'ı öldüren, katleden darbeciler midir? Kimdir? Ve o sırada ne yaptı? Abdülhamit Han meclisi kapattı ve ondan sonra da 1 kilometre bile toprak kaybetmedi. Ve Abdülhamit Han'a ne diyor? Avrupa basınında korkak, kuşkucu, efendim sansürcü bir padişah olarak anlatıldığını söylüyor. Aynı şeyleri bugün kime söylüyorlar sevgili dostlar? İşte reise söylüyorlar. Tayyip Erdoğan'a söylemiyorlar mı? Baskıcı, diktatör. Peki neyin diktatörlüğünü yaptı? Tayyip Erdoğan'a bugün işte çeşitli katil, efendim hırsız diye pankartlar açıyorlar. Ve bunu da ifade özgürlüğü kapsamına alıyor mahkemeler. Tayyip Erdoğan neyi çaldı? Kimi öldürdü? Hangi devlet kendisini yıkmaya yönelik kendi 50 bin tane vatandaşını öldüren bir terör örgütüne karşı efendim mücadele etmez veya o teröristleri yok etmek istemez? Tayyip Erdoğan bunu yaptı. İşte Abdülhamit Han da ne yaptı? Devleti muhafaza için devlete karşı bu şekilde terör eylemlerinde bulunanları yok etti. Ve yine Kemalistler ve CHP Abdülhamit Han'ın en fazla tenkit ettiği konulardan birisi neydi? Halife unvanını kullanması ve İslam'ı siyasallaştırması konusunu dile getiriyorlar. Şimdi Osmanlı sultanları ayrıca Halife-i Müslimin. Evet. Yavuz Sultan Selim bunu kullanmadı diyorlar halife etkisini. Yavuz Sultan Selim'in bunu kullanmaya ihtiyacı yoktu. Çünkü o dönemde Osmanlı çok güçlüydü. Fakat Abdülhamit Han zamanında biz bilmiyor muyuz? 7 düvel, bütün düşmanlar bir araya gelmiş, birleşmişler ve adam kıtlığı içerisinde padişahın Avrupa'ya teknolojiyi ve ilmi alsın diye göndermiş olduğu gençler bile ne yapmışlardı? Kimisi Fransız ajanı, kimisi İngiliz casusu olmamışlar mıydı? Böyle bir zaman içerisinde Abdülhamit Han, İngiltere'si, Fransa'sı, efendim Rusya'sı ve bütün düveli muazzaması üzerine gelirken ve Osmanlı'yı parçalamaya yönelmişken ve dünyadaki Müslümanlara baskı ve zulüm yaparken halife unvanını kullanmayacak mıydı?
Hindistan efendim ve civardaki Müslümanlardan devleti aliyeye destek istemeyecek miydi? Ve netice itibariyle Sultan Abdülhamit Han o dönemde halife unvanını kullanmak suretiyle kafirlerin bütün kötü emellerine de ne yapmıştı? Engel olmuştu. Ama CHP bunu hazmedemiyor. Yani CHP gayrimüslim azınlıkların ve Türk düşmanlarının, İslam düşmanlarının temsilcisi olduğu için Müslümanların bu şekilde halifeyi kullanmalarını, halifelik unvanını kullanmalarını tahammül edemiyorlar. Nitekim Ayasofya Camii açılacak dendiği sırada ilk tepkiler kimden geldi Yunanistan'dan önce? CHP'den geldi. Ne dedi CHP'nin efendim ağababası? Hatta dedi Sultanahmet Camii'ni de müze yapmalıyız. Ve Ayasofya Camii'nin açılmasına karşı geldiler. Ve Abdülhamit Han'ın batılı büyük elçilerle oyalandığını söylüyor. Ya Abdülhamit Han batılı büyük elçilerle evet kendi <clears throat> onları halledebilecek, onların zararını önleyecek adamlar olsaydı Abdülhamit Han onlarla görüştürdü. Görüştürüyordu da nitekim. Ama direktmen Osmanlı'yı yıkmaya yönelik, milleti bölmeye yönelik çalışmalar olduğu için ve mukaddes beldeleri ele geçirme çalışmaları olduğu için de ne yapıyordu Abdülhamit Han? Onlarla muhatap oluyordu. Ve diyor ki CHP'nin ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Abdülhamit Han'a bakışı, Abdülhamit Han'a bakış da aslında umumiyetle bütün Osmanlı sultanlarına bakışı gösterir sevgili dostlar. Ne diyordu? Halk Abdülhamit Han'ı sevmiyor. Abdülhamit Han'ı halk çok seviyordu. Müslümanlar hepsi çok seviyordu. Sevmeyenler kimlerdi? İçerideki gayrimüslimler, Osmanlı'ya düşman olan unsurlar, Ermeniler, Rumlar, yani bunların da büyük bir kısmı siyasallaşmamış olan halk kesimi çok seviyordu Abdülhamit Han'ı. Çünkü rahattır, huzurluydular. Ama militarist olan, militanlık yapan, terörist olanlar belki sevmiyorlardı. Tabii bunları söylerken Emre Kongar ve Merdan Yanar da Fatih Altaylı da diyor ki ya diyor işte Abdülhamit Han Müslüman Türklerin lideridir, atasıdır. Niye Abdülhamit Han'a bu kadar atıyorsunuz? Ve buna da saldırıyorlar. Sen diyorlar işte takunya yalayıcısın. Sen diyorlar işte Tayyip Erdoğan'a uşaklık yapıyorsun gibi ona ne yapıyorlar? Saldırmaya devam ediyorlar. Ve Kıbrıs'ı İngilizlere, Filistin'i de Siyonistlere verdi diye iftira ediyorlar. Abdülhamit Han 93 Harbi'nden sonra hiçbir toprak kaybetmemiştir.
Mısır, Kıbrıs ve yine İngilizlere verilmiş olan diğer yerler Lozan Antlaşması ile verilmiştir ve onların verilmesinin sebebi de Kemal Paşa'dır. Eğer Kemal Paşa onaylamasaydı Mısır'da gitmezdi, efendim Kıbrıs'ta vermezdi. Çünkü Kıbrıs'ı ne yapmıştı? Bir üs vermişti, kiralamıştı onlara. Yani İngilizleri bir noktada Osmanlı'ya saldıran diğer devletlere karşı, işte Fransızlara, Ruslara karşı bir koz olarak kullanmıştı. Ve diyorlar ki Cumhuriyeti işte Abdülhamit Han'ın bu diktatör ve baskıcı rejimine karşı onlardan kurtarmak için gericiliğe karşı kullanılmıştır diyorlar. Abdülhamit Han gerici değildi. Ve sevgili dostlar, tabi bunları söyleyerek onun zalim, efendim baskıcı, insanlara zulmeden bir padişah olduğunu Abdülhamit Han'ı dile getirirken bir noktada bütün Osmanlı sultanlarının da baskıcı ve zalim olduğunu öne sürüyorlardı. Şimdi Abdülhamit Han'ı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Abdülhamit Han'a resmi olarak bakış açısı değişti mi? Değişmedi. Hala onlara göre Le Sultan de Rouge, Fransız Ermenilerin söylediği Kızıl Sultan tabiri devam etmekte ve diktatör sözünü kullanmaktadır. Ama dikkat edin, aynı sözler, aynı şeyler bugün Türkiye'yi dünyada belirli bir noktaya getirmiş olan Sayın Cumhurbaşkanı'na da aynı ifadelerle yükleniyorlar. Aynı çevreler, aynı sözler. Ama bunlar gerçek manada Abdülhamit Han kimdi? Bizim TV5'te yayınlanmış olan Tarihin Işığında programında bir konuğumuz vardı. Rahmetli Mustafa Necati Özfatura. O mübarek bir insandı. Yeşilay Genel Başkanıydı o zaman. Aynen şu ifadeleri kullanmıştı. Abdülhamit Han, Sultan Fatih'ten daha büyük bir evliya idi. Böyle olunca ne oluyor sevgili dostlar? Demek ki onların Abdülhamit Han'a saldırmalarının sebebi birinci derecede İslam'ı muhafaza etmesi ve iyi bir Müslüman olmasıydı. Ve devam etmişti. Sultan Vahidettin Han da Abdülhamit Han'dan daha büyük bir evliya idi. İşte bugün bu mürtetlerin, CHP'nin ve onların desteklemiş olduğu Türk düşmanı ve İslam düşmanlarının bu iki padişahda da saldırmasının özünde bu vardı. Bunu yaparken ne yapmışlardı sevgili dostlar? Cumhuriyeti kurduktan sonra hani bunlar Kemal Paşa'nın efendim bütün gayemiz Halife-i Müslimini muhafaza etmek, saltanatı korumak dediği halde Cumhuriyeti kurduktan sonra da Fahrettin Altay Konya'da Selçuklu sultanlarının mezarlarını söktürmüş, kemiklerini köpeklere atmıştı. Ve bugün 64 bin Türk İslam büyüğünün kabirlerinden kellelerini çıkarmışlar ve şu anda nerede oldukları belli değil. Osmanlı'yı hatırlatan bütün rumuzlar efendim Yok edilmiş, camilerin satıldığını ve ahır olarak, pavyon olarak kullanıldığını da söylüyordu. İşte CHP'nin milliyetçilik ilkesindeki altı okta efendim tarihle ilgili yaptıkları çalışmalar bundan ibaret. Efendim bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.